Herkese merhaba. Fenerbahçe kendi sahasında Alanyaspor'a 2-1 kaybettiği maçın ardından karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Fenerbahçe kalede Berke 6. ayasından dolayı. Stoperler sağda Tisserand, ortada Atilla, solda Novak. Sağ kanatta Nazım, sol kanatta Ferdi, orta ikili Gustavo Zayt. Forvet arkası Rossi, Pelkas, forvette de Serdar Dursun 11 ile sahaya çıktı. Aslında yani maçın başlamasıyla gördük ki sezonun en iyi taraftarı vardı. Yani Fenerbahçe'nin ilk defa tamamen dolu tribünler ve sesi televizyona kadar yansıyan Saraçoğlu'nun akustiği çok kötü olduğu için genelde stad içinde mesela kulağımız sağır olur ama televizyon izlediğinizde çok az duyarsınız. Ama televizyona gayet çok iyi gelen bir ses vardı. Takım ateşlemek amaçlı. Güzel bir şey vardı. Fenerbahçe'de bence sezonun en iyi maçını oynamış olabilir. Açık konuşayım. Yani ileri deyince ama maçı Vitor Pereira kaybetti. Maalesef yaptığı yanlış değişikliklerle hepsine değineceğiz. Notlarıma bakıyorum önce. Yani Fenerbahçe zaten güçlü. Ben çok aman aman not almadım bu sefer. Bundan sonra almayacağım zaten. Dakika dakika notlarına girmeyeceğim. Fenerbahçe güçlü baskıyla başladı. Alanya defanstan paslarla çıkartmadılar ki Alanya zaten maçtaki ilk şutunu dakika 75'te buldu ve gol oldu. Yani Alanya 75 dakika boyunca Alanya nefes aldırmadı Fenerbahçe. Yani Alanya'nın nefes aldırmadı. Sürekli baskı, sürekli baskı. İşte Serdar Dursun çok iyiydi. Sürekli alverler yaptı. Pas oyunda bulundu. İşte Tisserand, Atilla Novak üçlüsü çok iyiydi. Hiç onlardan pozisyon bile gelmedi. Orta sahada Ferdi, Nazım, Gustavo Zayt sürekli presler, top kaptılar. İşte Pelkas sürekli bastı, Rossi sürekli bastı falan derken aslında bütün oyunu kontrolde bulunduk. Kontrol bizdeydi yani bütün maç. Ama olmayan yönler vardı. Yani ben de kendi ilk yarı notumu, genel notumu söyleyeceğim. Takım beğendim. Takım boyu çok iyiydi, çok kısaydı. Ön alan presi çok iyiydi. Rakip ne kontra ne de set hücum yapamadı. Yani hiçbir şekilde yapamadı yani sıfır. Pelkas ve Rossi ise ilk yarı çok etkisizlerdi. Yani Pelkas istekte ama etkisiz. Yani çalışkandı ama etkisiz kaldı. Serdar Dursun çok iyi bağlantı oyunu oynadı. Çok beğendim oyununu. Oyun daha çok sağ taraftan aktı. Nazım tarafından aktı. Normalde yani Osayi olarak bir nevi anlarım ama Nazım'ın hücumsal yetenekleri çok zayıf. O yüzden pek anlamadım açıkçası. Yani ve Nazım inatla orta açmaya çalıştı. Ama orta hep isabetsiz. Yani Nazım orta çeviren bir oyuncu değil zaten. Nazım ya çizgiye inmeli. Bu toplarda ya da orada üçgenler kurarak pasla devam etmeli. Kendisi orta açmamalı.
Yani ilk yarıda bir en çıktığım çeken faul şeyleri oldu. Fenerbahçe 10 faul çalındı aleyhine. Alanya'da işte 2 faul yaptık. Özellikle 2 tane Nazım pozisyonu verdik. İkinci yarıda bir pozisyon daha var Nazım. Yani sanki Nazım'a yapılan fauller serbestmiş gibi davrandı hakem. Fenerbahçe'nin 8 şutu vardı. 3 isabetli. Alanya'nın şutu yoktu zaten. Fenerbahçe bu 3 isabetli şuttan 0.36 gol beklentisi yaratabildi. Toplu oynamadı %60'a 40'da ilk yarı bittiğinde ama zaten maçta o 59'a 41 bitti. İkinci yarıda farklı değildi. Devre arasında normalde dinlenmek sessiz alırım ama yayıncı kuruluş sesi açıktı. Yani Güntekin ona yine bu amigoluk tavrı çok can sıkıcı yani. Mide bulandırıyor resmen. Ya ikinci yarıda genel olarak ilk yarı gibi takım temposu aynıydı. Düşmedi takım. Ben mesela Antwerp maçından sonra Trabzon maçı artı Antwerp maçı artı bu maç takım düşer diye bekliyordum. Ama düşmedi takım. Aynı şekilde devam ettiler. Pelkas ikinci yarı daha iyiydi. Yani Rossi yine kötüydü ama Pelkas mesela ikinci yarı daha iyiydi. Ya bir de şeye dikkat ettim. Yani Zajc neden Gustavo'nun daha gerisinde oynuyordu? Yani Gustavo daha öndeki oyuncu olarak gözüme çarptı. Yani maçın baş baş bağırdı diyecektik. Hani Rossi çıksın, Valencia girsin de dakika 55-60'tan itibaren baş baş bağırıyordu. Ve Ferdi Novak ikilisi çok iyi işledi sol kanadı. Bunu gördüm ve dakika 71'de Fenerbahçe değişikliklere başladı. Sosa ile Valencia oyuna girdi. Zajc Rossi çıktı ama anlamadım değişiklik. Crespo oyuna girdi, Nazım çıktı. Yahu Crespo 0-8 maçta oyuna giremez. Ya 10 kişisindir, 9 kişisin, deplasmandasındır, kapanmak zorundasındır. O bir puan lazımdır sana. Crespo'yu alırsın. Ama kazanman gerektiği bir maçta Crespo'yu oyunu alamazsın arkadaş. Yok öyle bir dünyaya. Yok. Yani böyle bir skandal bir değişiklik görmedim ya. Bütün taşları yerinden oynattı bir değişiklik. Ferdi'yi Nazım yerine sağa geçirdi. Gustavo'yu merkeze çekti. Atilla'yı sola çekti. Nova sol kanada çekti falan derken defansın bütün dengesini bozdu. İlk atakta da zaten sol taraftan uzun oynadılar, Efecan'ın savunmasını kaçırdılar. Efecan ortaya çevirdi. Emre Akbaba dokundu ve gol oldu. Yani Berke'nin ilk maçıydı. İki isabetli şutta gol oldu ama ikisinde de yapacak bir şey yoktu Berke'nin. O yüzden canını sıkmasın. Bu değişiklik, o defansın dengesini böyle bozması yüzünden biz o ilk golü yedik. Ya bu tamamen Pereira'ya yazar. Yani niye defans oynuyorsun? Zaten orası taş gibi oynuyor. Adamlar hiç dokunamıyorlar bile oraya, gelemiyorlar bile. Orta saha dengeleri bir bozdu. Hadi Gustavo çok yorgun, o değişiklik yaparsın. Gustavo yerine Crespo alır. Bak onu anlarım. Ki bence gerek yok Kadıköy'deki maçta. Ama hadi anlarım. Abi ne gereği var? Bari Mert Hakan'ı al oraya. En azından tempolu oyuncu, gitgelli oyuncu yani. Mahvettin takımı ya. Vitor mahvettin yani.
Dakika 75'te Efecan'ın golüyle Emre Akbaba'nın, Efecan Asit'e Emre Akbaba'nın golüyle 1-0 öne geçti. Alanyaspor dakika 80'de Fenerbahçe beraberliği sağladı. Serdar Dursun'la. Sosa arka direkteki Novak çok güzel gördü. Ama Novak şut pozisyonunda değildi. Novak yerden içeri çevirdi. Top defanstan geri döndü. Bu sefer bak kafayı kaldırdı. Serdar'ı gördü. Direkt Serdar'a ortayı açtı. Sağ ayağıyla çok güzel bir orta açtı. Serdar çok güzel bir kafa vuruşuyla skoru 1-1'e getirdi. Golün hemen ardından Pelkas çıktı. Mesut oyuna girdi. Dakika 87'de Ferdi'nin ortasında Novak arka direkte kafasını kaleci Serkan kurtardı. 89'da Mesut'un ortasında kaleci indirdi. Atilla vurdu. Top kornere gitti. Bu arada şey belirtmem lazım. Özür dilerim. Dakika 74'te yani 7 golden hemen önce Serdar Dursun 6 başın biraz önünde. Top önünde kaldı. Ama beklemiyordu vesaire ama o kadar kötü vurdu ki. Yani %99'luk gol pozisyonu gitti topu daha taşa vurdu ya. Orada gol olsa golü yemeyeceğiz. Maç orada kırılacak gidecek. Dakika 90 artı 3'te de içeriye çevrilen topu Gustavo topu kornere gönderdi. Yani bilerek değil ama işte topu öyle denk geldi. Ya çünkü stoper değil abi adam. Niye stoper çekip duruyor şu anda? Mecbur olmadığın zaman Gustavo stoper çekmemelisin. Ya bu kadar basit ya. Ortak kullanıldı. Adam ön direkte, arka direğe açılıp iki tane Alanyalı oyuncu arka direkte bomboş. Bomboş. Ya hiç mi çalışmıyorsunuz arkadaşım bunu? Kim arka direkten sorumlu orada ya? Kim arka direkte durması gerekiyor? Kimse mi yok ya? İki Alanyalı nasıl bomboş olur orada ya? Adam dokundu ve gol yani. Maç bitti. Yönetim istifa sesleri. Ya tamam ama Vitor Pereira'nın iki golü Vitor'a yazar. Yani ilk golde defans dengesi var. İkinci golde duran top savunmayı çalıştıramaması. Arka direkte kim sorumluysa bir daha oynatmayacaksınız onu ya öğrenene kadar. Böyle skandal mı olur ya? İstatistiklere bakıyoruz. %59 Fenerbahçe, %41 Alanya oynamış. Fenerbahçe'nin 20 şutu var. Sadece 5'i isabetli. Alanya'nın 3 şutu var. 2'si isabetli, ikisi de gol zaten. Faul sayıları Fenerbahçe 18 faul. Alanyaspor 5 faul sadece. Bu yani mümkün değil. Normal şartlarda. Fenerbahçe 3 kere büyük şans yakalamış. 3'üne değerlendirememiş. Alanya 2 kere yakalamış. 2 kere de gol. Sonra yönetim istifa sesleri. Olur tabii yani. Yani çok can sıkıcıydı. Yani şu anda yani yarınki Beşiktaş Galatasaray maçını hariç tutarak söylüyorum. Puan tablosu: Trabzon lider, Hatay ikinci, Alanya üçüncü. Hak ediyorlar bu arada. Fenerbahçe dördüncü, Karagümrük beşinci. Altı şu anda Beşiktaş yenerse 20 puanla işte ikinci, üçüncü olacak.
İşte Konya aynı puan. Galatasaray aynı puan. İnanılmaz yani. Fenerbahçe tamam biz dedik Beşiktaş Trabzon arasında geçti. Fenerbahçe 3. dedik ama yani bu kadar iyi başladığı bir şeyde kapatması, yani şu anda ilerlemesi lazım. Yani ben bu mağlubiyeti kabul edemiyorum yani. Tamamen %100 Vitor'a yazar maç. Yani bu maç bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.